Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılan ve Osmanlı'nın ilk mimari eserlerinden biri olan Orhan Gazi Camii'yi gezen rektörlerin karşılaştıkları manzara hiç de iç açıcı değildi. Duvarlardaki sıvaların dökülmesi, duvarların çatlak olması, aynı zamanda da türbenin altındaki alanın çöplüğe dönmesi, rektörlerde nasıl bir izlenim bıraktığı sorusunu akıllara getirdi.
Bu ahşap işçilik orijinal mi?
Değil değil, restorasyon
Aslında.
Kahverengi boyamışlar. Bu birkaç deprem, birkaç yangın şey yapmış. Bak orada da tekrar çatlamalar var.
Evet. Tamam.
Sıva çatlakları. Onları onları haber yapayım abi de şey yapsınlar. Bak sıva çatlakları var orada. Sana şurada var bak. Bak şuradan, buradan görüyor musun?
O oradaki biliyorlar herhalde bunlar.
Çatlaklar var. Binaların günahı da var tabii ki. Yani ne kadar restore ederseniz.